Her zaman gerçekleri söylüyorsan bir parmağını indir, dürüstlük testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen sen çok dürüst birisin demektir. Ama son maddede sadece birkaç kişi parmak indirebilir. Arkadaşına bir şey ısmarladıysan bir parmağını indir. Öğretmene hiç yalan söylemediysen bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Arkadaşların sana güveniyorsa bir parmağını indir. İnsanlara karşı güzel davranıyorsan bir parmağını indir. Hiç kavga etmiyorsan bir parmağını indir. Başkalarına adil davranıyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaşa basınca birinci kişi dürüstse bir parmağını indir. Anne ya da babana küfür etmediysen bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin korkmadan yorumlara yaz. Ayrıca kanalımıza katılarak bize destek olup herkesten önce videoları görebilirsiniz.